Cihat bir yönüyle imrendirmeyi, sevdirmeyi temel alır. Sevdirmek görevi ise bize ait. Biz öyle özgüvenli, hükümlü, neşeli, güçlü, dirayetli yaşayacağız ki bizi görenler etkilensinler de onlar da bizim gibi olmanın yollarını arasınlar. Onun için yüce dostun buyurduğu gibi kendini yetiştirmek derdine düşen dünyanın en bahtiyar kişisidir. Şimdi ise Cihatta Ferdi Görevlerimiz isimli tebliği sunmak üzere Sayın Vedat Kartoğlu Bey'i huzurlarınıza davet ediyoruz.
Efendim hoş geldiniz. Cihat anlayışında ferdi görevlerimiz. Abdulkadir Duru Hazretlerinin yolunu takip eden biz kişilik ve şeref yolcularının cihat anlayışı insanlık değerlerinin yaşanması ve yaşatılması üzerine bina edilmiştir. İnsanlık değerlerinin ve İslami değerlerin yaşatılabilmesi için bireysel olarak yapılacaklar vardır. Toplu halde yapılacak olan gereklilikler vardır. Bu anlamda bireysel olarak insanlık değerlerini ailemize, komşularımıza ve çevremize aktarabilmek için bizlere sorumluluk olarak iyi birer örnek ve model insan olmak düşer. Bunun için de öncelikle iyi ve güzel dediğimiz ne varsa onları kendi hayatımızda ispata getirmeli ve çevremizin de bu anlamda saygısını kazanmalıyız. Burada bizlere düşen ilk görev kişiliğimizi şerefe ulaştırma çalışması olan kişilik eğitimini çok ciddiye almak ve hayatımızı güven üzerine bina etmektir. Cihad etmek büyük bir sorumluluk demektir. Cihad eden nereyi temsil ettiğini, nerenin adına yaşadığını unutmamalıdır. Böyle olursa konuşmalarımız, davranışlarımız, harcamalarımız ve her kıpırdanışımız bir işe yarar ve gerçek anlamda cihad etmiş oluruz. Bu anlamda kendimizi kontrol etmemiz ise gerçek anlamda cihad edip etmediğimizi anlamak için yararlı olacaktır. Onun için kendimize şu soruları sormalıyız.
Eğitimi ciddiye alıyor muyum? Eğitimin ilke ve gereklerini hayatımda, günlük yaşayışımda uyguluyor muyum? Her an kendimi takip ederek sözlerimi, davranışlarımı, düşüncelerimi ve inançlarımı örgünöz fikir sistemine göre ayarlayabiliyor muyum? Her an şahsiyetimi ispata hazır mıyım? Beni görenler şahsiyetimden dolayı bana imreniyorlar mı? Çevremi insanlık değerlerinin yaşanması konusunda bilinçlendirebiliyor muyum? Sözleri kendime dinleyerek eğitimin neresinde olduğumu anlayabiliyor muyum? En önemli konulardan birisi, sözleri kendime dinleyerek kendi eğitimimde eğitimin neresinde olduğumu anlayabiliyor muyum? İzzeti nefsime ne kadar düşkünüm? Zira cihat yapmanın ilk belirtilerinden biri gide gide izzeti nefis iddiası güdebilmektir. Şerefli ve sahip insan olduğuma Allah Celle Celaluhu indinde insanın çok kıymeti olduğu gerçeğine her gün daha çok inanabiliyor muyum? Geçici değerler olan madde, makam, şöhret, şehvet ve nüfuz gibi değerleri kalbimden silmeye başladım mı? Sözlerimin eri miyim? Ağzımdan çıkan her sözü gerçekleştirmek için çaba harcayabiliyor muyum? Bu ve buna benzeri ölçüleri kullanarak nerede olduğumuzu kendi kendimize muhasebe edebiliriz. En baştan kendimize bireysel olarak vermemiz gereken intiba, insanlık değerlerini, şerefimizi her şeyden önde tutmaktır. Bu da bir eğitim ve eğitim yaptıracak eğitimci ile mümkündür. Çünkü dikkat edersek esas cihat yapan Efendimizin ta kendisidir. Bizim de cihadın bir parçası olabilmemiz için ona, eğitimcimize önem vermeli ve eğitimin ilke ve gereklerini hayatımıza dokumamız gerekir. Hal böyle olunca diğer insanlardan doğal olarak farkımız ortaya çıkar ve bize de toplum imrenir. Yoksa cihat yapıyorum diyen ile cihattan haberi olmayanın yaşayışları birbirine benziyor ve aradaki farklar ayırt edilemiyorsa cihadın sadece lafı vardır, icraatı yok demektir.
Çünkü cihat bir yönüyle imrendirmeyi, sevdirmeyi temel alır. Sevdirmek görevi ise bize aittir. Biz öylesine özgüvenli, hükümlü, neşeli, güçlü, dirayetli yaşayacağız ki bizi görenler etkilensinler de onlar da bizim gibi olmanın yollarını arasınlar. Onun için Yüce Dost'un buyurduğu gibi kendini yetiştirmek derdine düşen dünyanın en bahtiyar insanıdır. Bu bahtiyarlığa ulaşabilmek için her an insanlığımızı ispata hazır olmalıyız. İşte bu ispat derdi şahsiyet kavramını doğurur. Kişiliğin şahsiyetlenmesi, yani insanlık değerlerinin bizden somut olarak, davranış olarak görünmeye başlamasıyla cihad ettiğimizi anlamaya başlarız da içimiz dolmaya, doygun yaşamaya başlarız. Bu doygunluk ile daha dünyadayken cennete girmiş oluruz. İnsanın kendine yapacağı en büyük iyilik de budur. Kendine dünyanın en büyük iyiliğini yapan, yani kişiliği şahsiyetlenmiş ve şerefe yol tutmuş kişi, aynı zamanda çevresi içinde büyük değerler taşır. Günümüzde toplumda en büyük ihtiyaç da böylesi kişiliklerdir. O zaman çevremizdeki insanlara da ışık oluruz. Unutmayalım ki kişilik değerlerinin toplumda var olması için kişiliğin değerini duymuş ve kişiliğini şahsiyetlendirmiş insanlara çok ihtiyaç vardır. Biz ne kadar ferdi olarak üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirebilirsek o kadar davamız da güçlenir, güçleniyor da. Saygılarımla efendim. Bayramımız mübarek olsun inşallah. Ben hep bugünü 25, özür dileyerek affınıza sığınarak 25 Şubat bana hep bayrammış gibi geliyor. Bayramımız mübarek olsun efendim.
Sayın Vedat abimize bu güzel ve içten konuşması için çok teşekkür ediyoruz.